GoPro kamerası var, dur.
Abi çek şunu, <laughs> abi çek şunu.
Lan ne yaptın?
Abi gel.
Dedim diye mi aldın?
Evet.
Nasıl bir şey gidiyorum.
Aa, benim arabada patlama koruması var.
Abi ha doğru lan.
Eleman verdi de o da şeyden almış. Lan yapma şunu.
<laughs> Kanka para gitti bende.
Mehmet neredesin kanka? Mehmet neredesin?
Buradayım. Arkandayım.
Burada nerede kanka? Bir dakika. Aydın gözükebiliyor mu? Bakak.
Gözüküyor.
Yanımıza gel bak. İkimiz de yan yanayız.
Aa, görünmez aldım.
Aa, gözükmüyor ID'm.
Ha işte bak o da var kanka. Aydın gözükmüyor. Admin yapıyor senin binayı. Öyle gel.
Tam ben görünmez olmak istemiyorum ya.
Dur abi dur dur, ineceğim arabadan ineceğim, dur kanka.
Beyler birbirini
Ama araçlar çekilecek diyor.
Hani yapmayacaktım pezevenk.
bas, bas.
Tamam. Yok daha demin oldum zaten.
Bas.
Bastım.
Tamam. Dördümüz de
Ananı sikim 5 saniye sonra araç çekiliyor ya.
çekilmiş de söyle.
Amına koyayım.
Ben ban yedin sandım kanka korkudan var.
Şu motora vur motora.
Ya yaklaşık 2 kilometre kaldı ki binaya çarptım.
<laughs> Oğlum gökyüzüne fırladım.
Kanka çok iyi bu arada. Görünmez olunca var ya.
Arabamı kurtarın beyler, Allah aşkına arabamı kurtarın.
Lan oğlum arabam sıkıştı.
Beyler bu hile ay, bu
Fırladım.
Lan beni bitleme geri zekalı.
Aa, şuna bak, ekrana baksanıza. Kapı kilitliymiş.
Beyler ben üstüme niye alıyorum ya?
Bir dakika bir dakika şu an.
Ama sen Mehmet misin?
Şu an milletin arabasını soyuyorum.
Var ya neydi etkinlik o yüzden.
Ya kanka ben atmaya dedim ki beni galeriye atsana dedim. Atmadı amına koyayım.
Oha 180 tane kokain buldum.
Oha.
Nereden lan?
Oğlum birisinin bagajını soyuyorum, görünmezim ya.
Kanka ADK attığı kayıtlar da var bunların. İn aşağı.
Aa bak şu an görünmez arabada oturuyorum sanıyor. Arabaya sıkıyor enayi.
Aga benim arabam
Hepsinin kaydı var burada. Bıçağını falan yere koyup
Aa bıçak
kayboldu.
kaldır kendini
buldum yerde, bıçak
Sait abi.
kanka.
buldum.
Troll
Bunu bana ver, onu
Arkadaşın DDK attı kanka.
PD yapıyorsun, beni deli etme kanka.
bir şekilde buluruz amına koyayım. Ben de bilmiyorum da
Arkadaşın DDK attı.
Ya arkadaşımdan bana ne kanka?
buluruz, vardır illa ki amına koyayım.
Sen polis
Bana ne?
Arkadaşımdan bana ne bana ne?
Yere koydum size bıçağını kanka.
istasyonuna ne arıyorsun lan?
Nasıl kalkayım kanka ben? Revive'layamıyorum kendimi ki.
Bana ne, admine söyle.
Niye değilsin oğlum?
Bak ben senin ID falan hiçbir şey göremiyorum.
Oğlum, o zaman biraz adam döveyim mi ben?
Dövemiyorum ki.
Niye? O da mı olmuyor?
Evet.
Çek sağa çek.
Ne oldu memur bey?
Çek, çekin sağ rutin kon.
Rutin kontrol diye soyabiliyor muyum ben bu adamları?
Oğlum bak şeye bak. Torpidoya bak. Rutin kontrol zor olduk.
Yine araç.
Dur alayım ben onları. Aldım.
Araçtan iner misiniz?
Al al. İndim beyefendi.
Teşekkür ederim. Kimliğinizi görebilir
Bilmem. Görebilir misiniz?
Jose Calimero.
Oğlum adamın torpidosuna şey koydum.
Hı?
Adam torpidosuna kimlik koydum.
Lan oğlum çalıyor.
Görmedim.
<laughs> Arabayı çalıyor. Oğlum vuracak seni.
Öldü.
Oğlum alt F4 at. Bu ne lan? Oğlum arabada hala alarm çalıyor.
Haydi.
Şu ATV bir vuracağım böyle. <laughs> Hepsi böyle birden fırlayacak havaya. <laughs>
Hastaneye gelebilecek misin?
Dur peşimde polisle geliyorum. Katamıyor ya.
Hastane yerini değiştirmişler ya.
Hop şöyle pazara git. Hop şöyle bir daha pazara git. Pazardan iki tane ekmek alır mısınız memurum? Pazardan bir kilo domates bir de lan sıkma. Pazara gidince hemen sıkmaya başlıyorlar.
Merhaba. Lan sıkıyor. <laughs> Oğlum aa, ama sende hile var işte.
Vurama.
Güzel tarafı o. Ama ben görünmez yap.
Bu da buraya gel.
Acil.
Bunu halledeceğiz de.
Oğlum iyi ki sende hile var ya. Yoksa biz ne yapacağız bu polisle?
Oğlum millet olmasa harbi halimiz Arap.
Seni görüyor ama polis değil mi?
Evet.
Nasıl görüyor ya? Ha şu şekil diyorsun. Uç.
Galeriye gidelim.
Of işte bu. Çıkamıyor. Lan ne yapıyorsun?
Çal.
Çalıyorum şu an zaten. Niye vuruyorsun aracıma? Aracıma vurma aracı.
Bu araç. <laughs> Ne ara aracım oldu ya?
Anahtarları bulamadım lan. Dur. Geldi geldi polis RP geldi.
Abi geldiler abi.
Ne diyor tutuyor? Beni diyor tutuyor.
Oğlum çabuk bin çabuk.
Oğlum çabuk bin diyor. Nasıl biniyor bana uçuyor.
Öldün değil mi? Lan ben de öldüm.
Neyse, alt F4 attım.
Ya oğlum ya. Nasıl böyle eğimleri var? Hile.
Kaydın var mı? Göster bakayım.
Kaydım maydım yok. Sen kendi kaydını göstersen kesmişsin orayı.
Şimdi bak ne olmuş biliyor musun?
Ben bir kelime konuşmadım. Bir tane araba sürmedim. Niye sıkıyor? Hasta bak bunun öncesinde hastane önündeydim. Şu turunculu arkadaş beni aldı. Ben onunla merhaba falan dedim. Arkasında polis kovalıyor.
Bekle lan
Arkasında polis kovalıyor. Beni de tarıyor. Ben ne alaka?
Siz niye direkt adamlara silah çekiyorsunuz kardeşim? Orada adı bak kaydı baştan aç bir bakalım. Bak sen burada arabadan indiğinde elin teaser var. Bunu çarpmışlar. Sen direkt sıkıyorsunuz kanka o adamlara.
Oha abi o araba nasıl öyle gidiyor?
Kanka siz nasıl direkt adamları öyle sıkabiliyorsunuz şehir içinde?
Tamam abi onu geçtim, bir baştan alsana. Abi araba nasıl öyle gidiyor?
Evet, iki taraftan sol var.
Birinde illegal RPF olduğunu düşünüyorum.
Hangisinde illegal RPF var? Bir açsana kaydı bakayım o araç nasıl hızlıydı.
O arabayı süren var ya 225 TR.
Araca pek dikkat etmedim.
Adam arkadan hızlı geliyor ama dur. Burada çarpıyor bak. Araba illegal herkes olsa yine bu şekilde hızlı bir şekilde ses uçardı. Adam dedi ki herhangi bir illegal hareket yok.
Bu dördümüzün de hatası var bence.
Hepiniz hatası var kanka. Şimdi hepiniz buradan 2x'e kurtuluş. Hepiniz buradan 2x alacağınıza bence uzlaşın kanka.
Bence uzlaşalım. Yani geçelim hızlıca.
Görüşürüz beyler. Desteği dağıtıyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz eyvallah. Hadi görüşürüz.
Oğlum görünmezim diye herhalde yumruklar çalışmıyor.
Olabilir. Sen neredesin? Ha, arabaya bindim.
Oğlum görünmez biri bindi lan arabama. Amına koyayım, in lan.
Gitmiyor gitmiyor. Ne konuşuyorsun?
Bak gidiyor işte, daha ne olsun hadi.
Ya bak oğlum döveriz seni he.
Bedavaya bu kadar.
Şey yap, oyalıyorum.
Arka
Ya ayıp ediyorsun ama ha.
Oğlum sende görünüyor mu arabadaki olan? Bende gözükmüyor amına koyayım. Kim var bu arabada?
Kanka kimse yok ki.
Vallahi işte birisi geldi işte, bindi amına koyayım.
Ben bineyim mi?
Ne yapacaksın? Nereye gittin?
Yani arabam leş ya, bineyim mi?
Orospu çocuğu görünmez o. Niye oldun sen?
Ne diyorsun?
O değil, o değil, o değil. O değil kanka. O değil bu.
Bana ne pit atıyorsun?
O değil, o değil kanka.
Eyvallah. Hadi görüşürüz. Oğlum galeriye geldim.
Ön koltuğa bindim, fark etmiyor.
Lan nereye gidiyorsun?
Lan yerin altına girdi. Aa, araba yerin altına girdi. Arabadan inmezsem düşmeye devam ediyor. Ben de inmeyeceğim.
İnme inme.
Şimdi arabaları kalacak mal gibi. Nasıl, mantıklı mı?
Çok iyi. Konuşuyorlar mı?
Şu an ikisi de arabadan indi. Ben arabayla aşağı düşüyorum. Şoför koltuğuna geçip düz kontak yapacağım.
Harbi yapsana.
Aa, harbiden işe yaradı. Adamlar kaldı, arabayı çaldım.
Gişe dediğin o yapay gişe değil mi?
Buyur.
Oyun niye kasıyor ya?
Evet.
Ay.
Hadi oğlum hadi. Bu benim pitem abi. Devam et hadi. Devam et hadi. Ya of, bu devam edecek mi kanka sen?
Sen ben gidiyorum hala.
Nereye gidiyorsun?
Bir daha yapmayın diyorum değil mi size? Bir daha.
Aa, beni hala arkadaşları zannediyor.
Öyle.
Lan ifşa oldum, kapı açıldı.
Ha? Ne yapıyorsunuz ya?
Aa, sen ne ara geldin yine amına?
<laughs> Arabayı aldım geldim.
Oğlum bundan nereye, siz nereye gittiniz oğlum?
Oğlum, arkadaşların nerede lan?
Uçurdum abi, bir pit attım amına koyayım uçurdum.
<laughs> Oğlum neredeler?
Şu an Afrika.
Oğlum neredesin?
Nerede hastanesin?
Ama şoför koltuğundayım.
Oğlum yapıyor mu?
Ne?
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Benim aracım dostum, ne yapıyorsun? Kanka sürücüde biri var, sürücüde biri.
Görmez birisi mi var?
Orospu çocuğu görünmesin arabamda.
Var oğlum var, sürücüyü ben görüyorum.
Ananı sikeyim seni.
Kaçırdım adamı.
Oğlum sürücü görünüyor diyeyim sana.
Arabamı çalmış görünmez bir adam.
Lan indi biri.
Ulan Tekrar insene kanka. Sana bıçak versek adam vurur musun lan? Kanka sana kırık cam vereyim, in vereyim.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Lan çalmış.
İn kırık cam vereyim, git adamı öldür.
Koy bak.
Lan çalmış.
Koy bagajı.
Bende çalışmıyor kanka torpido.
Ama beni pikleyemezsin. Beni pikleyemezsin.
Arkadaşıma sor.
Beni pikleyemezsin.
Kanka çalışıyor mu benim torpido?
Hayır.
Bak kanka.
Aynen.
Oğlum
Sen
Oğlum ben niye sana yalan söyleyeyim?
ne yapıyorsun?
konuşuyor musun abi?
Geleyim mi?
Ne?
<laughs> Havaya uçtu orospu çocuğu.
Lan arabama ne oldu? Dur dur gel gel bana al beni al. Lan
Admin abi geldi. Admin abi geldi. Çabuk.
Ya insene arabamdan
ha, geleyim mi?
Lan arabayı çaldı arabayı.
in ya.
<laughs> Oğlum hadi geldi kalsa kalsa.
Ya kanka sürücüde
Kanka kim sürüyor oğlum bunu?
hile var desene kanka şuna bak.
Kanka çıksana sürücü. Oğlum adam gözükmüyor. ID'si şey ayak numarası da yok.
Ya ayak numarasını nasıl alacaksın kanka? ID ne kanka? Söyle ID.
ID değil ayak numarası.
ID de amına koyayım hile zaten. Bunlar rol mü yapılır orospu evladıyla?
Hile yok hile yok. Merkez.
Ha destek şey devlete gel.
Yani ne de kanka amına kodum çocuğu.
Kanka şeyin var mı? Kameran var mı?
Kameram
Çekiyor mu?
çek çek.
Hayır şey <laughs> desteğe.
Çek çek bunu da çek çek.
Spoofer var.
Şey devlete.
Ya siktir et kanka, admin var zaten.
Spoofer var. Bir şey olmaz.
Ya Smoker anayın.
Nerede oğlum admin?